on senedir Türkiye'de yapılan faşist baskılara karşı halkın, bütün halkın ayaklanması durumunda biz de burada Brüksel'deki bütün demokratlar, Atatürkçüler, vatanseverler ve Tayyip'e karşı olan, Tayyip'in diktatörlüğüne karşı olan herkes geldi burada e, Türkiye'deki mücadeleye destek vermek için toplanmış e, durumdayız.
Türkiye'deki e, sivil toplum kuruluşların haklı davasına biz de buradan Türk sivil toplum kuruluşları olarak e, destek veriyoruz. Türkiye'deki gerici, faşist iktidarın artık yeter diyoruz. Bu ülkenin vatandaşlarını bundan sonra bu kadar üzmeyin. Vatandaşlarımız on yıldan beri A K P Zihniyetinin halkımıza çektirdiği acıları artık halk kabul etmiyor. Halkımız, vatandaşımız yeter diyor, demokrasi diyor. Demokrasi için vatandaşlarımız haka, e, sokağa dökülmüş. Biz de buradan Türkiye'ye gerçekten bir demokrasi, yakışır bir demokrasiyi desteklemek için Türk vatandaşları olarak biz de buradan Türkiye'deki yetmiş milyonun, yetmiş beş milyonun haklı davasına haklı olarak biz de Avrupa'nın başkenti Brüksel'den selam gönderiyoruz. Saygılar sunuyoruz. Davalarında başarılı, ol-, başarılı olmaları için biz de buradan var gücümüzle destekleyeceğiz. Yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın vatandaşlarımızın özgürlüğü, Türk halkının özgürlüğü.